Aa!
Deniz, beni mi çağırıyorsun? Ne, <gasps> ne oldu?
Evet. Bak.
İnanmıyorum.
Ayı geldi.
Deniz kenara kaç, kenara kaç sakın. Acaba şu aşağıdaki oyuncak ayıyı mı zannetti? Gerçek geldi. Deniz dikkatli ol. Onu evden çıkarmamız lazım. Belki de karnı acıktı bence.
Nasıl?
Deniz sen şimdi sakın korkma, tamam mı? İçeriki odaya ballı ekmek bırakacağım. Çünkü ayılar ballı ekmeği çok severler. Karnı acıkmıştır. Yer belki gider, tamam mı? Sen sessizce bekle. İstersen yorganın altına gir. Hadi bakalım.
Evet.
Seni görmesin. Ben hemen geliyorum. Deniz'i hemen oradan kurtarmalıyız. Küçük ayıcığımızı da odadan çıkarmalıyız. Şimdi ona böyle güzelce ne ballı ekmek yapıyoruz. İnşallah bunu yer ve hemen gider. Şimdi bu arka kapıdan yavaşça gelelim Deniz'in odasına. Deniz, Deniz, beni duyuyor musun?
Evet.
Yavaş ol. Bak ben geldim. Ballı ekmek yaptım ayıya. Şimdi bunu bırakacağım buraya, tamam mı? O da kokusunu alacak, buraya gelecek hemen. Ekmeğimizi şimdi böyle koyalım. O buradan onun kokusunu alıp gelecek. Deniz hadi gel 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 çabuk. Sen de gel böyle aşağıya çabuk çabuk. Bakalım ne yapıyor.
Anne orada bak.
Evet, yiyor ekmeği, yaşasın. Yemeğini ye ve git. Evine git. Annem merak eder sonra seni, değil mi?
Anne bak yemekini yedi.
Aa, ekmeğin hepsini yemiş değil mi Deniz? Yaşasın, karnı çok açmış demek ki. İyi ki ona yardım ettik, değil mi?
Evet.
Ay acaba bakalım orada mı? Gitti mi yoksa? Kapıyı açık bırakmıştım ben. Bir daha gelirse ona yine yemek veririz biz. Tamam mı?
Evet.
<laughs>
<laughs>